Evet. Paris'in şimdi kargalarla Evet, kargalar da burada sanki evcilleşmiş. İnsandan kaçmıyorlar hiç. Evet, Bozcaada sahil gördüğünüz gibi şöyle hafiften çekeyim. Hani derler ya, nefis, nefis. Evet, Paris'te kargalarla mücadele ediyor, görüyorsunuz. <laughs> Ama Paris birleşir, sana bir sopa atarsalar ne yapacaksın? He? Evet. Evet, insan bunların bu neşesini görünce nasıl desem bir terapi gibi. Evet, görüyorsunuz bak. Ama sanki bak bak bak, Paris'in sanki kovalamasını oyun şey yapıyorlar. Bak. <laughs> Bak bak. Şimdi Paris'e yaklaşıyor. Sanki tekrar yap der gibicesine bak. Bak şimdi bak. Paris. Paris bak burada. Bak. Paris'in yanına toplanıyorlar bak. Bak şimdi. Bak. Can can, bunlar hepsi can.
İstedikleri tek şey karınlarını doyurmak ve yaşamak. Soğuğa sıcağa karşı korunsun yeter. Başka bir şey istemiyor. Karga kardeş, karga kardeş. Bir dala konmuştu karga cenapları. Ağzında bir parça peynir vardı. Göstermek için güzel sesini düşürdü yere nevalesini diye ilkokul dönemlerinde öğrenmiştik. Evet, Bozyazı'dan böyle bir çekim yaptık sevgili dostlar. Sağlıklı kalın, dostça kalın.